Meryem Hanımefendi, ruhaniyetiniz 7, ebced hesabına göre yıldız sayınız 701. Üzerinize yapılmış bir muskanız mevcut. Bu muska bir mezarlığa gömülmüştür. Bu yapılan işlem tefrik anlamına gelen bölme, ayırma ve parçalama şeklinde tabir edilir. Bir musallatınız yok. Lakin çok fazla da nazara maruz kaldığınızı söyleyebiliriz. İkili ilişkilerinizde bir takım sorunlar ve problemler yaşıyor olma ihtimaliniz oldukça yüksektir. Aile içerisinde bir takım tartışmalar, hatta bunun boyutu kavgalara gidebilir. Bir evlilik akdiniz ve bu evlilik akdinizden ilk evladınızın kız olma olasılığı yüksektir. Maddi harcamalarınız konusunda biraz daha dikkatli olmanızda fayda vardır. Bir takım maddi sıkıntılarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz söz konusudur. Akıl ve muhakeme sahibi, tedbirli bir kişiliğe sahipsiniz. Karın bölgenizde veya yüz bölgenizde bir alamet bulunma ihtimali yüksektir. Lakin şunu söylemekte de fayda vardır. Bir mahkeme olayıyla karşı karşıya kalabilir ama Allah'ın izniyle bu mahkemeden galip ayrılma ihtimaliniz de oldukça yüksektir. Her ne kadar hayat meşakkatiniz şu an için gerek maddi gerek manevi anlamda bir takım zorluklar olmuş olsa da Allah'ın izniyle 44 yaşından sonra akıbetinizin hayırlı ve selamet olma ihtimali oldukça yüksektir. Alacağınız, hayatınıza yön verecek, alacağınız kararlarda aceleci davranmamanız ve bazı şeyleri oldu bittiye getirmemeniz sizin için hayırlı olacaktır. Özellikle 48 yaşında başlayacak bir iç organ hastalığından dolayı bir takım zahmetler çekme ihtimaliniz de söz konusudur. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.